Evet, merhaba. Bugün çok güzel böyle minik keseler çalışacağız. Bakın bu şekilde şöyle çektiğimizde kapanıyor. Bakın böyle. Şimdi bu keseleri hediyelik olarak hazırladım. Sizlere bir alternatif olsun diye. Ben bunları tespih için hazırladım. Tespih hediye edeceğim. Şu şekilde bir okumamız olacak. Orada gelen misafirlerime şu şekilde şıklık olsun diye hediye edeceğim. Bakın böyle gelenlere hediye vereceğiz. Şimdi yapımı çok basit. Bir günde bir sürü yapabilirsiniz. Nelere ihtiyacımız var? Öncelikle tespih olmayabilir. Ben öyle düşündüm. Yani bunu hediye boş olarak da bu şekilde de hediye olarak verebilirsiniz. Bakın şöyle istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi iplerim şunlar. Bir beyaza ihtiyacımız var. Bir tane de zemin rengi. Şöyle uçuk pembe bir renk kullanacağım ve beyaz. Şöyle bir muline ip, domino ip kullanacağım. 4 tane boncuğa ihtiyacımız var. Şöyle bakın. 4 tane boncuk. Şöyle kendim bir kalıp çıkardım. Kalp kartona kalıp çıkardım. Kendim böyle elimle çizerek. 3,5 numara tığ. Makasım burada. Keçem var. Şu ortalarını keçeyle yapacağım ve renkli yani istediğiniz tarz boncuklar, pullar artık ne kullanırsanız. Şöyle uçucu kalemimi alayım. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi bu çizdiğim kalbi önce bir şöyle kalbimin kalıbını çıkarıyorum. Evet, kaç tane kese yapacaksanız o kadar bunu çıkardık. Hemen kesiyorum keçemi. Önce bunları hazırladım. Kalpleri. Yapımı çok zevkli ve çabuk biten bir model. Evet.
Kalbim hazır. Şimdi bunları böyle hazır ettik. Şimdi ipimizi alıyoruz. Gerçi canlı bir renk de kullanabilirdim. Ama bu renki örmemiştim. Bu renk de gerekiyor. O yüzden bununla öreceğim. Şu ipimin ucunu bir bulayım. Evet. 26 tane zincir çekiyoruz. Şurada bir düğüm oldu. Şimdi bunu başlamak için dediğim gibi 26 tane zincirimizi yapıyoruz. 26. Sonra şöyle dördüncüyü batacağız sayarak 1, 2, 3, dördüncüye battım. İkili trabzan yaptım. Bu şekilde. Her bir zincire trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi son bir tane kaldı. Şimdi bu son zincirin içine 3 tane trabzan yapıyoruz. Aynı yuvaya. 1, aynı yere. 2, 3 tane trabzan. Doladım. Hemen şu ilk gelen şunun karşılığındaki şu yere batıp karşılığına hemen buraya trabzanımı yapıyorum. Alttan da ipi yürüteceğim. Bakın hemen ilk gelene battım. Bir sonrakine. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Şu ipimi keseyim. Evet, bakın şuraya batıyoruz, şuraya. Evet, bu sırayı da tamamlayalım böyle.
Şimdi ördükten sonra bu patik tabanı yapar gibi çanta tabanlarında uyguladığımız model bu. Şimdi şurada zincirle çıkmıştık. Aynı yerden batarak bir trabzan yapmıştık. Şimdi aynı yere tekrar batıp bir tane trabzan yapıyoruz. Aynı yuvada burada da 3 tane olmuş oldu. Şimdi bunu bağlıyoruz. Şöyle kaydırarak. Evet, bakın bu şekilde tabanımız şöyle oldu. Şimdi 3 zincirle çıktım ve arttırma eksiltme yapmadan her bir yuvaya batarak ikili trabzan şöyle buradan dönerek şu sona kadar geliyorum. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. Direkt böyle dönüp şuraya kadar geleceğim. Son sıramı yaptım. Yani son sıram dediğim sıranın sonuna geldim. Hemen şunu buraya bağlıyorum. Ve bir üst sıraya 3 zincirle çıkıyorum. Bakın bu şekilde çantamızın, kesemizin daha doğrusu tabanı olmuş oldu. Ve bu şekilde 10 sıra öreceğiz. Şöyle bakın bu taban 2, 4, 6, 8, 10. Şurası dahil 10 sıra örüyoruz. Evet, şimdi 10 sıra örelim ve buluşalım. Evet, son sıra 10. sırayı da bitirdim. 10 sıramız bitti. Şimdi beyaza geçeceğiz. Daha sonra ipleri güzelce gizleriz. Şimdi sıra beyazda. Beyaz ipi aldık. Şu son sırada bakın şöyle yine hiçbir arttırma eksiltme yapmadan son sırayı dümdüz geçeceğiz bir sıra. Beyazı bağladım. Yine ipi alttan yürüterek ilerleyeceğim.
Evet, bakın bu şekilde. Çok belli olmadı ama şöyle. Son sırayı da beyazla geçelim. Yapıp geliyorum. Evet, tamamladım. Bakın son sırayı beyaz yaptık. İplerini de temizledim şöyle. Şimdi beyaz ipi alıyorum. Ve şöyle 22 santim zincir çekeceğim. 22 santimlik zincir. 2 tane. Şu bağcığını yapacağız. Yapımı çok basit. Bakın iki katı yapacağız. Onu söylemeyi unuttum. Yani şimdi 22 22 44 santim yapacağız. Bakın şöyle ölçtüğümüzde 22 santim. Ama bunu bu taraftan bu tarafa geçireceğimiz için 44 santime ihtiyacımız var. Yani 44 olur, 40 olur, fark etmez. 42 olur. Artık nasıl olursa. Şöyle bakın. Bunu çünkü bu şekilde çevireceğiz. 42 de olur, 44 olur. Şöyle 2'ye katlayacağız. Yani 22 2'ye katlamış olacağız. 2 katı olacak. Şöyle 44 de yapabilirsiniz. 40 da olur, 42 olur. Şimdi ben bunu 44 yaptım. Şöyle 44 santimlik iki tane zincir çekelim. Evet, iki tane zincirimi ördüm, 44 santim. Şöyle göstereyim bir daha. Şöyle 44 santimlik iki zincir. Bakın fazlası olur, eksiği olur, hiç fark etmez.
Şimdi zincirlerimizi de hazırladık. Bunu şöyle kenara alalım. Şimdi gelelim kalbimizi süslemeye. Şimdi şu dominonun ipleri, dantel ipi olur, muline ip olur, fark etmez. Şöyle iğneye geçirdim. Zıt renk olduğu zaman daha güzel oluyor. Yani şöyle yama gibi durması için zıt renk olması çok güzel. Şimdi istediğiniz boncukları kullanabilirsiniz. Bakın şöyle alacağım. Şöyle gelişi güzel. Hatta bir tane yıldız aslında şuraya güzel olurdu ama çok büyükmüş yıldızım. Şunu da şuraya atayım. Mesela şunları kullanabiliriz. Ya da ister renkli renkli de kullanabilirsiniz. Ya da hepsi farklı olur. Dilediğiniz gibi şöyle. Çünkü çok kese yaptığım için açıkçası böyle pratik olacak şekilde yapıyorum. Böyle. Bakın çok şey yapmıyorum. Yani bir oradan batıyorum, bir buradan. Bu şekilde. Bunun boncukları biraz iriymiş. Fark etmez. Bakın böyle her yerini dolduracağım. Evet, bence bu kadar yeterli oldu. Şöyle yaptık boncukları. Dizdim. Sonra ördüğüm kesemi alıyorum. Şöyle 1, 2, 3 üstten, 1, 2, 3 alttan tam bu orta yere bunu koyuyorum. 3 üstte bırakıp 3 tane de altta bırakıp. Şu renkliden itibaren ama bu beyazı saymıyoruz.
Evet, bu şekilde. Şimdi bunu yama yapacağız. Bakın, ipi keçeden geçirdim. Bir yünden alıyoruz, bir alttan çıkartıyoruz bu şekilde. Çok özenerek yapmayın. Böyle yamuk yumuk olsa daha güzel duruyor. Birazını ipten, birazını da keçeye ucundan böyle tutturarak bunun etrafını bu şekilde geçiyoruz. Farklı ip rengi daha güzel oluyor. Kendini gösteriyor. Evet, bu şekilde bakın şöyle tamamlayalım. Evet, bakın tamamladım. Şimdi şöyle isteyen silikon da uçlarına boncuğu geçirdiğimizde böyle sağlam olması için şöyle yapıştırabilirsiniz ya da büyük bir düğüm atabilirsiniz. Gelelim bu bağcıkların nasıl geçirdiğimize. Şimdi şu böyle yaptıktan sonra şu en uç üst noktadan herhangi bir yerinden girdik. İpimi çıkardım. Şimdi bunu 2 2 atlatıyorum. Bakın 2 taneyi atladım. Şu iki tanenin içinden geçtim. Şöyle. Bir daha göstereyim. Şu orta yerinin herhangi bir yerinden battık. İpimin ucunu çıkartıyorum. 2 tane trabzan atlayıp 2 tane trabzanın, yani 1 2 3 4.'ünün içinden geçtim. Tam ortasından 2 burada kaldı, 2 burada. Bu uçtan bu ucu çıkartıyoruz. Şöyle. 2 bırakacağız. 2 taneyi alıp içinden geçireceğiz. Şöyle. 1 2 3 4 araya girdim. 2 trabzandan zincirimi çıkardım. Ve bu şekilde başladığımız yere kadar yapacağız bunu. Tekli de yapabilirsiniz. İkişer ikişer de atlayabilirsiniz.
2, 2. Şimdi bunu buradan çıkardım. Bu arkada kaldı. Bunu da şöyle çekeyim. Hatta sayılara takılı kalmayın. Şöyle şunu da şuradan çıkarabilirsiniz. Tek yönlü bakın. Şöyle dolandık. Şimdi aynı şekilde bunu da bu sefer diğer, bunu buradan yaptık. Bunu da bu taraftan yapacağız. Şimdi şu aynı şekilde zincirlerimiz devam edecek. Aynı hizada. Bakın şu ikililerin arasından geçiyoruz. Bunu da bu şekilde diğer başlangıç yerimize kadar dönüyoruz. Bu biraz zor gibi gelir. Aslında çok basit bir sistem. Mesela burada 3 olmuş. Hiç fark etmez. Hiç hiç fark etmez. Buna takılı kalmayın. Belli olmuyor çünkü. Evet. Sona geldik. Şimdi bu da burada kaldı. Şöyle bir ilmeğin içinden bunu geçirebilirim. Aynen. Şimdi bakın her iki uçtan başladık. Hatta şu biraz yanda kaldı gibi ya da yok, tam olmuş. Şöyle düzeltmek gerekiyor. Evet bakın şimdi bu ikisini şöyle tutup çektiğimizde büzgü oluyor. Bakın şöyle tekrar hop kapandı. Şimdi bunu uçlarına şu boncuklarımızı Geçiriyoruz. Ben renkli böyle boncuklar kullandım. Silikonla bunu yapıştırabilirsiniz ya da böyle büyük düğüm atarsanız hani çıkmaması için büyük düğüm de atabilirsiniz. Boncuk düşmemesi için. Ama ben düğüm atıp ucuna silikon sıktım. Daha sağlam oldular. Evet, böyle. Bakın. Şimdi diğerini de yapalım. Şimdi bunları böyle boncukları tamamlayıp geleyim. Evet, boncuklarımı taktım. Yani bakın, şunu tek yaptığım için çıktı. O yüzden silikon ile bunu sağlamlaştırabilirsiniz ya da bir düğüm daha bunu fazlalaştırın. Yoksa böyle çıkıyor. İp ince olduğu için bir tane daha düğüm atabilirsiniz. Ama ben bunu pratik olması için şuraya silikon sıkıyorum. Şu ucu da atmasın diye ipin ucuna da sürüyorum. Bu sağlam bu şekilde. Hiç atmıyor da. Evet. Şöyle elime de hep yapıştı silikon. Evet, bu şekilde. Eskiden bu silikonlarla turistlerin saçlarına böyle silikonla boncuk yapıştırdıklarını görüyordum. Otellerde yapıyorlardı. Ne kadar yanlış. Saçı mahveden bir şey. <laughs> Aklıma geldi. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi bunu da yapayım. Sonra tespihlerimizi yerleştirelim. Hediyeliklerimiz hazır olsun.
Şimdi bu soft bir renk olduğu için buna canlı bir, evet, bu biraz soğusun. Buna canlı şu tespihimi koymayı düşünüyorum. Önce bir tesbihleri yerleştirelim. Mesela yok, şöyle bu buna olur. Mavi belki, evet. Arkadaşlar çok güzel tesbihler var. Gerçekten almaya doyamıyorum. Yani böyle bunları yerleştiriyoruz. Şimdi içeride tesbihlerim çok fazla. Hepsini böyle paketleyeceğiz. Bir de paketleme, güzel bir tülden paketleme işimiz de olacak. Bu Galatasaraylı oldu, sarı kırmızı. Artık kim hangi rengi böyle tepsiyle sunacağız. Kim hangi rengi sever, ister, alırsa. Gerçi videomu seyredecekler. Ona göre seçim yaparlar herhalde. <laughs> Evet, şimdi aklıma geldi. Aynen öyle olacak. Evet, karışmış. Şimdi düzelttim. Bunu buna koyalım. Evet, bakın ne kadar güzel hediyeliklerimiz daha içeride var. Şu iki tanesi kaldı. Onlara da koyabiliriz. Yani ben tesbih hediye edeceğim ama siz farklı şeyler koyarak da Hediyelik hazırlayabilirsiniz. İçi boş olarak da verebilirsiniz. Evet, bu kadar. Ben çok sevdim. Gerçekten hepsini çok sevdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.